Hello arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Çok fazla bağırarak konuşamıyorum. Bunun için özür dilerim. Hemen başlayalım. Bugün TikTok mutfak hilelerini test edeceğiz. Ceylin bizim için bir sürü TikTok mutfak hilesi araştırmış. Şimdi bana izletecek ve hep birlikte deneyeceğiz bakalım. Oluyor mu, olmuyor mu? Hadi başlayalım. İlk hileyi izleyelim. Çilek. Bıçakla kesmiyoruz. Ne yapıyoruz? Pipeti alıyoruz. Altından sokuyoruz ve çıkartmış oluyoruz. Ama ben onun o sümükümsü tatlı kısmını çok seviyorum Ceylin.
Ne?
Sen sevmiyor musun?
Sevmiyorum tabii ki.
Ben çok güzel. <laughs> Neden sevmiyorum?
Sümükümsü ne ya? Iy.
Şimdi deneyelim. Çileğimizi yıkayıp geldim. Bir pipet alıyoruz. Ve hemen işe başlıyoruz. Şimdi bu alttan pipeti soktuk. Devam ediyoruz. Ee, devam. Devam. Evet. Pipeti içinden geçirdik.
Yani. O yeşille çıkması gerekiyordu.
İçinde bir şey kaldı.
E, tabii kalacak.
Şu kısım kaldı. Tam ortadan bölemediğim için mi acaba?
Pipetim kötü.
Ama bakar mısın? Bak or bak keseyim de gör.
Vay.
Cuk yapmışım yani.
Çok iyi şimdi. İnsan bana da verir. Bir tanesini bana verir yani.
Şimdi sıradaki hileyi izliyoruz. Evet. Merhaba teyzeciğim. Şu hani kıvrım var ya, o kıvrımları bırak diyor. İki defa çevir diyor. Sonra bayağı mantıklı. Neden bu daha önce bizim aklımıza gelmedi? Ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Onu alıyorum alıyorum. Yoksa saç tokasıyla falan orayı böyle lastikliyorum mutlaka. Ters çevir kapat değil mi? Deniyoruz. Bu hile için videodaki o ekmekten bizde yok. O yüzden ben şimdi kendi kendime öyle bir şey yaratacağım. Şimdi bunu alıyorum. Bunun içine koyuyorum. Bunun açık olduğunu düşünelim. Ne yapacağız bunu? Ben işte böyle tutup ya işte elimdeki lastiği geçiriyorum. Ya evde bulduğum küçük lastikleri takıyorum falan ya da bunu bağlıyorum. Ama daha kolay bir yöntem varmış. Bir, iki, çevirdim. Sonra bu şekilde geçiriyorum.
Ay çok güzel.
Ve tadam.
Ay çok güzel. O bağladığımız kısmı yerde kaplamıyor.
Evet, gerçekten güzel. Bağladığın kısım normalde bakın şöyle oluyor. Ben bunu bağladım ya. Burası böyle çok sinir bozucu, gıcık bir şey oluyor. Ama bakın ne olacak? Bunu böyle kapattım. Hop mis.
Hem de iki katlı.
Sırada üçüncü TikTok hilesi var. Bu benim çok ilgimi çekti. Hemen izliyoruz. Cut your grapes, yani üzüm keseceğiz. Üzümleri bir tabağın arkasına alıyoruz. Diğer tabağın üzerine kapatıyoruz ve hafif bastırarak tam ortasından kesmiş oluyoruz. Bakalım olacak mı? İzliyoruz. Şimdiki hile için iki tane tabağa ihtiyacım var. Bir tanesini ters çeviriyorum. Ve şu alana üzümleri diziyorum. Bir, iki, bakalım kaç tane alacak?
Şimdi bunu böyle kapatıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Ve sadece sabit kalmalarını istiyorum. Ve başlıyorum kesmeye.
Yamuk tutuyorsun bıçağını.
Al.
Oldu mu bari?
Çok zorlanıyorum.
Hissettin mi?
Çok zorlanıyorum.
Aa, sularım aktı, çok bastırdın. Bismillahirrahmanirrahim. Olmuş ya. Yarılmışlar mı? Yarılmışlar.
Arkadaşlar bakın olmuş ama benim e, bıçağım çok keskin değil ya da üzümlerim çok sert. O yüzden düzgün kesilmedi ama bakın bak bak görüyor musunuz? Jilet gibi. Direkt kesilmiş.
Şu an üçte üçüz.
Sıradaki ile geçelim. Şimdi sıradaki ile izleyelim. Bu bir yağ. Yağın kızardığını nereden anlıyoruz? Tahta kaşığı sokacakmışız. Böyle bubble'lar yani baloncuklar çıkacakmış. Eğer baloncuklar çıkarsa yağ kızartmaya hazır demekmiş. O zaman hemen deniyoruz. Sıradaki için kızartma tenceremizin altını açıyorum.
Bu nasıl kızartma tenceresi?
Kızartma tenceresi olduğu için bu halde. Şimdi tahta kaşığımızın arkasına bakalım. Hiçbir belirti var mı?
Mm-mm.
Yok değil mi? Bakın gördünüz. Şimdi biraz bekliyoruz. Bir otuz kırk saniye sonra tekrar sokacağım. Evet, tekrar deniyoruz. Bakalım baloncuklar çıkacak mı? Çıktı mı?
Aa.
Daha kızmamış. Arkadaşlar yağ kokmaya başladı. Yağ yanmadan kızması lazımdı. Tekrar sokuyorum ve bakıyorum.
E var işte.
Ah, ah olmuş evet. Evet, gördüğünüz gibi yağımız kızmış. Yani bu da başarılı oldu. Şimdi sıradaki hileyi izliyoruz. Bunu gördüğümde çok şaşırdım ve aydınlanma çağı yaşadım arkadaşlar. Hadi gelsin. Şimdi bu ablamız ne diyor bakın. Bu bir süzgeç. Süzgeci koyuyoruz. Nereye? Lavabonun içine. Makarnamızı alıyoruz. İçine döküyoruz. No. Hayır. Yapmıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Alıyoruz süzgeci. Makarnanın üzerine koyuyoruz. Ve gidip öyle süzüyoruz. Çok mantıklı. Çok akıllıca. Hadi deneyelim. Sıradaki hile için efsane bir malzemem var. Makarnam yok ama Ceylin'e bugün patates tavası yapacaktım. Ceylin'in arkadaşları geliyor. Bu yüzden patates tavasının suyu süzülmeli. Şimdi ne yapıyorum? Süzgeci alıyorum. Normalde ne yapardım? Ben bu süzgeci alıp buraya koyardım. Ondan sonra e, üzerine bunu devirirdim. Ama ne yapacağım bugün? Böyle deneyeceğim. Ama aslında şöyle de kolaylıklar var. Normalde bu tencerenin aynen böyle bir kapağı var. Bakın kapağının bir tarafında küçük, bir tarafında büyük delikler var. Bu delikler bu bunun kapağı değil ama örnek olarak gösteriyorum. Bunu normalde kapatıp bakın delik şuraya gelecek şekilde istediğiniz gibi süzebiliyorsunuz. Ama şimdi böyle yapamayacağız. O zaman hemen deneyelim. Ceylin bu bununla yapmam, yapacağımıza emin misin?
Hepsi öyleydi.
Hepsi öyle olamaz Ceylin. Bu bakıyorum şu patatesi birazcık daha itersek aşağı doğru. Bu olur. Hadi deneyelim. Bir elimi de şuraya koydum. Bir elimi de şuraya koydum. Gelin bakalım.
Mantıklı mı mantıklı. Başardık mı? Zaten. Ve son hileyi de denediğimize göre artık veda edebilirim. Hangilerinde başarılı olduk, hangilerinde başarısız olduk bunun istatistiğini sizden istiyorum arkadaşlar. Yani üçte beş başarı, beşte on başarı falan. Böyle yorumlara yazmanızı istiyorum.
beşte on.
Yani on tane yaptık, beşte on başarı mı? Yani neyse ne. Yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Neden bozuyorsun şu anda beni? Yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bahaneler son çıkan kazanan trambolin versiyonla işte yeniden karşınızdayız. Hello arkadaşlar. Nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi biz kendi aramızda video öncesinde bir kura çekimi yaptık. Ve bu kurada ilk takım Buse ve Poyraz oluyor. Hadi başlayalım. Ceylin seni kamera arkasına gönderiyoruz. Ve challenge'a başlamaya hazırız. İlk challenge ne olacak?
yirmi saniyede zıplayarak en fazla elma yiyen kazanır.
Ve bir puanın sahibi olur. üç olan bu turun birincisi olacak.
O zaman üç, iki, bir başlayın. <laughs> Ekşi mi?
Aha çok.
Ne? Poyraz nasıl yiyor? beş saniye.
Güzel. Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Bitti.
Ağzımıza gitene kadar beklememiz lazım. Ben bitirdim. Dırı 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 dırı.
Benimki daha derin.
Hayır. Dırı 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 dın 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 dın. Bu da Poyraz'ınki. Dırı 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 dın. Gördüğünüz gibi ben her yerini ısırmışım. Poyraz bir yerini ısırmamış. Bu demek oluyor ki göz...